Ne haber arkadaşlar? Bugün şurada gördüğünüz üzere yağmacı şeyleri çıktı. Oraya gideceğiz. Orayı ele geçirip oranın içine kule yapmayı düşünüyorum. Evet. Burada böyle şeyler var. Herhalde bunu onun yaprak şeylerini yakacağız. Onu öyle düşünüyorum. Oo, çok kötü saldırıyorlar. Abi oyun dondu. Heh. Tamamdır. İlk önce bir kalkanımızı takalım. Bir kere. Tamamdır. Elmas kılıç. Demir kılıç. Tamam. Gerekli bir şey var mı? Başka. Yani düşünüyorum da. Yok gibi. O zaman şansla başlıyoruz. Yuh, oradan nasıl ateş edebiliyor? Bir dakika onlar. Hop. Bir tarladan ben yemek toplayayım. Büyümüş bunlar. Büyümeye devam etsin. Şu koyunu öldüreceğim şimdi. Savaşırken aç kalabilirim. Tamamdır. Bir de şu ineği öldüreyim şimdilik. Hop hop hop. Tamamdır. Bu inek de öldü. Şu an tamamım ben. Oha, çok kötü vurdular. Bir dakika. Vuramıyorsunuz değil mi koçum? Lan gelin lan buraya. Adamsanız gelin buraya. Adamsanız lan. Adamsanız tek tek gelin lan. Adamsanız tek tek gelin. Ele geçirdim. Deppere pap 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 bariba. İşte bu. İşte bu. Şimdi. Oha, baya bir şey sıkmışlar. İlk önce şu bayrağı alalım. Nasıl alacağız bu bayrağı? Bir dakika. Şaka mı? Alamıyor muyuz? Bir dakika. Nasıl alacağız? Bir dakika. Ha tamam. Şimdi galiba bunu yakmamızı istiyor bizden. Çünkü bu çakmağı neden boşuna versin?
Anam. Şimdi atalım şunu şöyle. Ay. Dışarıda ne çalışma var arkadaş. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bakın aboneler çok az. Bir abone bir like ya, 2 dakika abone olsanız ne olacak arkadaşlar? 2 dakika abone olun ya. Ne? Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar, okumuz oldu. <laughs> Bir dakika. Lan ya! Kim yapıyor bunu gerçekten çok merak ediyorum. Ha. Tamamdır. Üf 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 üf. Buraya galiba kendi bayrağımızı dikeceğiz. Tamamdır. Ben burayı bir korumalı yapacağım. Lav bulmam lazım bunun için. Etrafını lavla kaplayayım ki şey olsun, böyle geçilmesi zor olsun. Onu istiyorum ama bugünlük onu yapamam. Şimdi hemen şöyle bunları 99 ve üstünüymüş. Çevirelim şöyle. La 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 la. Gelsin odunlar. Odunlar kaynasın o. Aa, tamamdır. Şimdi ben ilk önce şöyle bir yapmak istiyorum böyle. Zor olsun diye böyle yapıyorum şimdilik. Eğer bir kişi falan gelirse işi zor olsun diye. Abi ne olacak? Ya! Kim yapıyor gerçekten bunu çok merak ediyorum. Tamam, yemeğim bitti. <gasps> Happy, şimdi ne yapacağız? Yemeğimiz var mı? Yok. Bir dakika. Hemen şöyle bir yatalım abi. Yatak çok uzaktaymış. Lan akşam oldu zaten. Uyusana. İnşaat mı var aşağıda? Gerçekten çok merak ediyorum. Bugün video çekmesin. Ben bugün neden video çekiyorum? Lan uyusana. Heh, uyu. Oh be, sonunda. <sighs> Gerçekten bu aşağıdakilerden cinnet geçirdim ben. Siz bir videoluk geçirdiniz, ben 10 günlük geçirdim yani. Ya ben bir hayvan öldüreceğim. Gel buraya koyuncuk.
Şimdi içeriye bir kule yapayım. Hemen şöyle. Gözetleme kulesi olacak. Hemen şöyle 9 blokluk bir yer olacak. Şu kalkanı bir kaldırayım. Bu videoda galiba bitiremeyeceğim. Öbürkü videoda bitiririm muhtemelen. Şurada zaten merdiven geçişi olacak. Bir dakika. Tamamdır. Şöyle hemen döşemeye başlayalım bunlardan. Bu inşaatı kim yapıyor? Gerçekten mimarı kim bu inşaatın ya? Tamamdır. Tamamdır. Şimdi şöyle bir crafting table'ımızı yapalım. Ondan sonra biz... Anam! Neden ben 4 tane yaptım? Geri alamıyor muyuz? Neyse. Ama doğru lan. Buraya böyle crafting table dursun burada. Şurada da dursun. Ne olur ne olmaz. Bir tanesi giderse. Şimdi gerçekten be. Oh. Bir susun ya gerçekten. Hop tamam. Efsane hareket. Lan. Oradaymış zombicik. O bizim zombi mi? Hapis kaldım lan. Bir dakika. What? Gerçekten mi? Hop, tamamdır. Bu şalter sadece bende olacak açmak için. Ne olur ne olmaz. Şuradaki bir zombiyi keselim. İlk zombi kesişimiz. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.